Ergün Diler. Büyük Savaş. Buradaki mücadele de anlaşılmıyor sanırım. Herkes isimlerden yola çıkarak bir ismin arkasına siper kazıyor. Oysa mücadele isimlerin çok üzerinde. Dün Kraliçe Elizabeth'e yapılması muhtemel iki saldırıya aktardım. Sembolik olarak çok önemliydi. Hem Buckingham'daki hem de Windsor'daki. Türkiye'yi merkeze alarak açalım biraz. 2013 yılı hem Türkiye için hem dünya için kritik bir virajdı. Çok şeyin startı o yıl verildi. Sisi'den Katar'daki şeyhlik devir teslimine, 17-25 Aralık'tan gezi eylemlerine, oradan da Papa 16. Benediktus'un görevi bırakacağının açıklanmasına kadar. Papa bırakıyor, yerine Francesco geliyordu ve Kraliçe Elizabeth 4 saatliğine Roma'ya uçuyordu. Yeni Papa ile görüşüyordu ve orada Vatikan'ın önemli bir bölümünü yanına alıyordu. Zaten sık sık yazdığım gibi Brexit ve 15 Temmuz'un yaşandığı 2016'da saflar netleşiyordu. Yollar ayrılıyordu. Bunun gibi pek çok olay dünyanın tepesindeki karar vericiler arasındaki kavgayı anlatıyordu. Özellikle doğum yerleri Fransa ve Almanya olan küreselci anlayışa sahip ekol, kraliçeyle yollarını ayırıyordu. İngiltere'de hiç yaşanmadığı kadar terör eylemleri yaşanıyor ve ayrılığı buradan da anlıyorduk. En son Muhafazakar Partili milletvekili Sir David Amess bıçaklı saldırıya uğruyor ve hayatını kaybediyordu. Avrupa ile İngiltere'nin ayrılığına en net karşı çıkansa George Soros oluyor, parasıyla bunu önlemeye çabalıyordu. Ancak ayrılık hayata geçiyordu. Aynı Soros, yani küreselci anlayışın öndeki ismi Çin liderinden de hiç hoşlanmıyordu. Soros, Davos'ta geçen yıl Çin'in küresel yönetim kurumlarına daha derin bir şekilde dahil edilmesi gerektiğine inanıyordu. Ancak Xi Jinping'in o zamandan bu yana süren davranışları fikrimi değiştirdi diyordu. Jinping'i özgür ve demokratik toplumların en tehlikeli düşmanı olarak tarif ediyordu. Aynı şekilde Putin'i de, Erdoğan'ı da, Trump'ı da sevmiyor, öteki ilan ediyordu. Trump'ın 2017 yılının sonunda Çin'i stratejik rakip olarak nitelemesinin çok basit olduğunu dile getiren Soros, etkin bir politika bir slogana indirilemez. Sofistike, detaylı ve pratik olmalı. Çin'in kuşak ve yol girişimine yanıt içermeli sözleriyle Beyaz Saray'a ayar veriyordu. Bunlar zirvedeki ayrılığın sonuçlarıydı. Soros, Jinping'i sevmese de Avrupa kökenli kripto aileleri Çin'in en büyük aileleriyle çok uzun zamandır birlikteydi. 1750'lerden sonra yakınlık akrabalığa dönüşmüştü ve özellikle son 40 yılda birlikte büyük para kazanmışlardı. Ve bu aileler Çin'den komünizmi söküp atmak yerine liberal bir anlayışı getirmek istiyordu. Oradaki savaş da içten içe büyüktü. Çin'in kontrol edilmesi güç olduğu gerçeği bu kez ABD ile İngiltere'yi ittifaka itiyor.
AUKUS'la Çin'i çevrelemek istiyorlardı. Dünyanın tepesinde savaş başlayınca Fransa-Almanya kökenli hanedanlar güncelleştirdikleri kollarıyla buna itiraz ediyordu. Bizler bunu Amazon, Kongo, Avustralya yangınlarıyla görüyorduk. Dünyayı ateşe veriyorlardı ve karşı ekole isyan ediyorlardı. Bizler bunu kendi içimizde de yaşıyor, yaz boyunca ormanlarımız cayır cayır yanıyor, ateşe veriliyordu. 6 ay aralıksız yanan Avustralya'da AUKUS'a giriyordu. Nükleer olarak Çin'i denizlerden çevreleme operasyonuna katılıyordu. Avrupa'nın derin hanedanları yeni ve güncel kollarıyla Putin'i de sarsıyordu. Enerji gaz birlikteliği ufuk kardeşliğine dönüştürülmek isteniyordu. Bu nedenle Rusya'ya uzun yıllar boyunca hükmetmiş olan Romanovların son temsilcisi olan Georgi Mikhailovich Romanov, İtalyan Victoria Romanovna Bettarini ile St. Petersburg'da evleniyordu. St. Isaac Katedrali'ndeki törene Avrupalı bütün hanedan üyeleri katılıyordu. Rusya'nın Türkiye karşıtı pozisyon alması temel amaçlardandı. Ya da muhalefeti iktidara getirip Türkiye'nin Rusya ile araya mesafe koyması. Kabaca bu denge Türkiye'deki siyaseti belirliyordu. CHP lideri Kemal Bey'in Cumhurbaşkanı adayı olmayacağını yazarken de bu dengeye sadık kalıyordum. Belki çok kişi bilmiyor ancak muhalefetin adayı kökleri Anadolu Selçuklu'ya uzanan isim olacaktı. Ya da o ismin yönlendirdiği bir başkası. Kafanızı karıştırmak istemem ancak Türkiye böyle bir yerdir. Çok özel, çok güçlü, çok farklı. Düşünün, kraliçenin öne çıkabilmesi için Türkiye'nin pozisyon alması gerekiyordu. İnanın bu kadar önemliydi Türkiye. İçeriye dönecek olursak birbirine benzemediği söylenen muhalefet partileri aslında aynı kaynaktan, aynı felsefeden beslenen oluşumlardı. Ancak herkes ideolojik olarak baktığı için gerçek görülemiyordu. Mesela İYİ Parti ile HDP nasıl bir araya geliyordu? CHP ile Saadet nasıl anlaşıyordu? İdeolojik olarak bakılırsa bunlara cevap vermek mümkün değil. Ancak gözleri kör eden ideolojiden sıyrılıp bakılırsa gerçek ortadaydı. Avrupa'nın gücü net olarak görülmekteydi. Mesele buydu. Küresel mücadele finali Türkiye'de yapacaktı. Buna benzer bir cümleyi gezi eylemlerinden önce yazmıştım. Olan biteni hala iç siyaset olarak gören varsa yanılıyordu. Olay Türkiye'ye sığmayacak kadar büyüktü. Erdoğan sadece muhalefetle değil, küresel bir yapıyla mücadele ediyordu. Anlayana tabii.